<laughs> Baba orada da bir tane şey girdi. Orada da var. Baba orada da var. Orada da ince.
Ecrin Eda sen nereye geldin canım?
Bak gel.
Parka geldi.
Evet.
Aa, bu ne güzel zebraymış.
Baba bak kim var? Baba bak kim var?
Evet, zürafa var.
Bak orada da kim var?
Hele bakalım orada kim varmış? Hele git bakalım.
Baba orada bir tane şey geldi.
Ne gördün orada?
Orada birisi var.
Ne varmış?
Abinin önünde.
Hele bakalım, hele git bak.
Abinin önünde. Orada bir tane panda gördü. Panda.
Panda de.
Panda. Panda. Panda da.
Evet, pandaymış, doğrudu.
İnce valla. İki tane arkadaş var.
Ha, iki arkadaş var orada.
Evet. Orada da senin arkadaş girdi.
Evet, orada da var. Tamam.
Evet. Şimdi de oradan kayacağım.
Ya burada ne var?
Bak da kayacağım.
Kaydırakla salıncak devenin sırtına konulmuş.
<laughs> Baba dur.
Tamam.
Dur. <laughs>
Eda maymunların yanına gelmişsin.
Çek.
Çak yapıyor. Hele bir daha yap.
Çek.
Ha, çok güzel.
Çek.
Tamam.
Aa, bir.
Sarılmışsın ona.
Evet.
Tamam. Kolunu tutmuşsun.
Sancakta kayacağım. Güzel.
Güzel de.
Evet, çok güzel.
Ha, evet canım.
Baba bak orada tam parça koptu.
Ne olmuş?
Orada tam sancak koptu.
Ha, bir tane salıncak kırılmış orada.
Evet.
Bu parkı beğendin mi Eda?
Evet.
Ama sen evden tek başına çıktın. Bu şekilde olmuyor. Kardeşlerin gelmemiş sana. Ne yapalım? Sen onları niye çağırmadın?
Sen açamadın. Celle. Celle.
Ecrin Eda park güzel de.
Evet.
Salıncak güzel mi?
Evet.
Ecrin Eda kardeşlerini evde bırakıp parka gelmiş. Tek başına eğlenmeye gelmiş.
İki de bir eline kendine ele atıyor.
Kardeşin kendini yere atıyor.
Evet.
Yok, o da oynamak istiyor.
Evet.
O da parka gelmek istiyor.
Ama sen ona eğlendi mi?
Ha.
Evet. Ana sen ona kapı kapattı.
Sen dedin ben tek başıma gideceğim. O yüzden seni tek başına getirdim.
Celle. Celle.
Tamam, sallanıyorsun. Ecrin Eda.
Güzel güzel. Güzel.
Çok güzel burası.
Evet.
Tamam.
Küçük parka gidelim.
Nereye gidelim?
Küçük parka gidelim.
Tamam, bir sürü parka gidelim. Tamam.
Evet.
Ama o diğer parklara kardeşlerinle beraber gidelim. Tamam. Hadi. Eda, o hayvanın ismi nedir biliyorsun?
Bizim yaptı.
Zebradır ismi.
Gel.
Evet, zebra.
Nerede ne?
Hangisi?
Bu.
O zürafadır.
Bu. Bu.
Bak, o zürafadır.
Bu.
O aslandır yanında.
Bu.
Evet, o ormanlar kralıdır aslan.
Çak.
Tamam. Aslan açak yapıyor.
Evet.
Tamam. Gel burada ne varmış? Hele gel buraya.
Çak.
Hele gel burada ne varmış? Buraya bak.
Çak.
Ha, çak yapıyorsun.
Çak. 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 Çak.
Tamam. Gidelim.
Çak.
Ha, burada da ay varmış. Evet. Hadi gidiyoruz. Bay bay yapalım.
Bye bye.